Enerjisa günlük enerji bültenini sunar.
Enerji Günlüğü'nden merhaba. Bugün on bir Eylül iki bin yirmi dört. Dünyadan ve Türkiye'den enerji haberleriyle karşınızdayız. Ben Nilgün Mete. Değerli dinleyiciler, Türkiye, Alman teknolojisi devi Siemens'i Akkuyu Nükleer Santrali'nin inşasını geciktirmekle suçladı. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, Akkuyu Nükleer Güç Santrali'nde ilk reaktörün yüzde doksan oranında tamamlandığını ancak bazı zorluklarla karşı karşıya olduklarını söyledi. Siemens ekipman tedarikini geciktirdiği için santral inşa sürecinin yavaşladığını belirten Bayraktar, firmanın bu konuda mutlaka bir bedel ödemesi lazım dedi. Zengin evinde ucuz gaz ve elektrik tüketimine son verilecek. Enerji Bakanı Alparslan Bayraktar, konutlardaki gaz ve elektrik tüketiminde maliyetin yüzde altmışının hazine tarafından karşılandığını hatırlattı. Dar gelirli vatandaşlara bu desteğin süreceğini belirten Bayraktar, tüketimi belli oranın üzerindeki vatandaşların gerçek maliyetleri karşıladığı bir model düşünüyoruz dedi. Avrupa'dan Güney Afrika'ya yeşil hidrojen desteği. Değerli dinleyiciler, Güney Afrika yeşil hidrojen ekosisteminin gelişmesi için Avrupa'dan destek alacak. Yaklaşık otuz beş milyon dolarlık hibenin yedi nokta sekiz milyon dolarlık ilk dilimi altyapı çalışmaları için kullanılacak. yirmi yedi nokta altı milyon dolarlık ikinci dilim ise Güney Afrika'daki yeşil hidrojen değer zincirinin geliştirilmesine harcanacak. T R T Güneş'ten elektrik alacak. Değerli dinleyiciler, Türkiye Radyo Televizyon Kurumu elektrik ihtiyacının bir kısmını karşılamak amacıyla güneş enerji santrali kuracak. Van sınırları içinde hayata geçirilmesi planlanan üç nokta dört megawattlık santralin yatırım maliyeti yaklaşık yetmiş iki milyon lira olarak hesaplanıyor. Viyana Teknoloji Üniversitesi'nden bilim insanları dünyanın ilk nükleer enerjili saat prototipini geliştirdiklerini duyurdu. Yeni saat prototipi zaman ölçümlerini çok daha hassas ve doğru hale getirmeye yardımcı olacak. Böylece evrenin yapısına ilişkin çalışmalarda da çok daha hassas ölçümler yapılabilecek. Çin'in kömür ithalatı arttı. Elektrik şirketlerinin rekor kıran sıcak hava koşullarına rağmen stok yapmaya devam etmesi nedeniyle Ağustos ayı kömür ithalatı yüzde üç yükseldi. Çin'in yılın ilk sekiz aylık dönemindeki kömür ithalatı ise yüzde on bir nokta sekiz artışla üç yüz kırk iki milyon tona ulaştı. Türkiye, Somali'nin deniz sahalarında petrol ve gaz arayacak. Enerji Bakanı Alparslan Bayraktar, Oruç Reis sismik araştırma gemisinin petrol aramaları için Somali'ye gönderileceğini söyledi. Gemi, petrol emareli bir sahada üç boyutlu sismik arama çalışmaları yürütecek. Amerikalı şirket Diyarbakır'da petrol arayacak. Değerli dinleyiciler, Amerika Birleşik Devletleri Merkezi Transatlantic Petroleum, Diyarbakır'ın Sur ilçesinde arama yapacak. Şirket yaklaşık dokuz buçuk milyon liralık yatırımla yılda yirmi sekiz bin sekiz yüz ton ham petrol üretip depolamayı planlıyor.
Amerika Birleşik Devletleri'nin küresel petrol talep tahmini yükseldi. A B D Enerji Bakanlığı'na bağlı Enerji Enformasyon İdaresi bu yıl için günlük ortalama küresel petrol talebi tahminini yüz iki nokta dokuz milyon varilden yüz üç nokta bir milyon varile çıkardı. Sırada petrol fiyatları var. Uluslararası piyasalarda ham petrol fiyatları yükseldi. Dün yüzde üçlük kayıpla altmış sekiz dolar seviyesine gerileyen Brent tipi ham petrolün varil fiyatı bugün yeniden yetmiş doların üzerine çıktı. Batı Teksas tipi petrolün varil fiyatı ise altmış yedi nokta üç dolara çıktı. Bültenimizin sonunda spot elektrik fiyatlarına göz atıyoruz. Spot elektrik piyasasında on iki Ağustos iki bin yirmi dört için megawatt saat başına kesinleşmemiş ortalama piyasa takas fiyatı iki bin beş yüz yirmi lira elli dört kuruş olarak belirlendi. Maksimum fiyat saat on yedi on sekiz dilimi için üç bin lira, minimum fiyatı saat on iki on üç dilimi için bin sekiz yüz elli altı lira doksan sekiz kuruş oldu. Enerji Günlüğü tarafından hazırlanan Enerji Bülteni'ni dinlediniz. Hoşça kalın.
Yapım Enerji Günlüğü. Yayın Yönetmeni Mehmet Kara. Haber Müdürü Sabiha Kötek. Editör Mehmet Dayıoğlu. Spiker Nilgün Mete. Teknik Yapım Resul Buksur.
Enerjisa günlük enerji bültenini sundu.